Arkadaşlar merhaba. Bugün küçük muhabbet kuşunu Kuzey'e alıştırıyoruz. Daha doğrusu tabii kuşu muhabbet kuşu.
Baba bu kuş nereden kaçmıştı?
Arkadaşlar bu kuş ne oldu biliyor musunuz? Bu kuş geçen sene Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde bir evden kaçmış. <laughs> Dur öyle yaparsan kaçar. Bir evden kaçmış ve bizim mutfak camından içeri girmişti. Biz de hemen onu sahiplendik ve ne yaptık sonra? Baktık. O günden beri de bakıyoruz.
Hangi evden kaçtı?
İşte bilmiyorum hangi evden kaçtığını. Herhangi bir evden kaçmış. Ben bilmiyorum yani. Sonra biz de boncuğa bakıyoruz. Kuzey normalde kuş hep bana gelir. Hatta bilirsiniz.
Ama artık bu bizim kuşumuz oldu.
Hı. Evet artık bizim kuşumuz oldu bu. Normalde bilirsiniz arkadaşlar. İşte kuş bir evde bir kişiyi sahiplenir. Dışarı salındığında hep onun yanına gider. Şimdi, <laughs> evet bizi özledi.
Çünkü bizi özledi.
Ondan sonra da kuş da genelde de bana geliyordu. Şimdi Kuzey'e alıştırmaya çalışıyoruz. Kuzey de alışsın. Kuş çıktığında Kuzey'in kafasına konsun. Böyle ani hareketler yaparsa korkar. Yavaş yavaş alıştırması gerekiyor. Alışması gerekiyor sana. Her zaman kuşa karşı çok yavaş hareket et. Tamam babacığım?
Tamam.
Bakın arkadaşlar kuşa. Görüyor musunuz? Şu an Kuzey'in elini ne yapıyor senin?
Öpüyor.
Elini mi öpüyor? Bak sana alışmaya çalışıyor.
Evet.
Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Küçük mavi kuş. Çok tatlı. Yem mi veriyorsun ona? Ha? Yem mi veriyorsun babacığım? <laughs>
Evet.
Heh. Ver bakayım ona. Acaba bu gemiye de binse ne güzel olur. Ama dur elleme şimdi kaçar. Dur şimdi kaçar. O kendi kendisine. <laughs> Kendi kendisine şey yapar o. Dur bakayım.
Baba bu evden nerede kaçtı?
Başka bir evden kaçmış o.
Hangi Ramazan evinden?
Hangi Ramazan değil. Ya Ramazan ayında geçen sene Kadir Gecesi'nde bir baktık tam iftar hazırlanıyor, yemek hazırlanıyor. Bir anda mutfağın içinden girdi. Hemen aldık onu. Vardı zaten önce. Bir tane kuşumuz vardı bizim. Çok üzülmüştük ona da. Ondan sonra geldik bu kuşu hemen sahiplendik. Hemen o günden beri bakıyoruz.
O kuş nereden kaçtı?
Bilmiyorum. O da herhangi bir evden. Bu arada bu kuş ne diyor biliyor musun Kuzey?
Ne?
Cici kuş diyor. Ne diyor başka? Babacık.
Cici kuş ne?
Babacık diyor. Babacık diyor. Aşkım diyor. Değil mi Boncuk? Bakın arkadaşlar size şöyle yakından göstereyim. Bakın böyle mavi mavi tüyleri var. Beyaz beyaz aralarda. Boncuk bana bakar mısın be? Tık tık. <laughs> Kuzey'in elini bırak artık. Biraz elini şöyle geri getir böyle.
Baba hiç.
Elini yavaşça diğer elini. Diğer elini geri geri getir böyle. Ha, getir elini geri geri yap. Getir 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 getir. Ha, tamam dur öyle şimdi.
Kucağına koy şimdi elini yavaşça. Elini yavaşça kucağına koy. Heh, bekle. Biraz daha üzerine doğru getir. Kucağına getir. Heh, bekle bak kucağına çıkacak şimdi. Bekle. Bekle. Heh, bak. Bak gördün mü? Heh, dur öyle şimdi. Bana bak. Bir de fotoğrafınızı çekeyim ben sizin. Bak bana babacığım. Babacığım bana bakar mısın? Dur öyle. Dur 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 dur. Öyle yapma. Babacığım bana bakar mısın? Elini aşağı indir biraz. Elini aşağı indir. Elini aşağı indir babacığım. Babacığım kuş kaçar oradan. Elini aşağı indir. Heh. Kuzey bana bakar mısın? Bir fotoğrafınızı çekeyim.
Ama ben kuşa bakmak istiyorum.
Tamam bak babacığım. Çok tatlı ya.
Baba Ramazan ayında ne olmuştu?
Ne olmuştu? Ha? Ne olmuştu babacığım?
Biz Ramazan ayında ne yaptık?
Bir zil. Kuş geldi.
Bir de ne yaptık?
Arkadaşlar böyle biz bu kuşa bakıyoruz işte. Bu bizim canımız, parçamız. Değil mi?
Baba top havuzunu koysun getir.
Top havuzunda girmez daha o. Daha o kadar kaçar onu görürse. Hayvanları sevelim değil mi oğlum? Hayvanları her zaman sevelim. Bak. O aşağı koydun elini, o da aşağı indi. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hayvanları sevin. Doğayı koruyun. Bu dünya hepimizin. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay yap bakayım Kuzey. <laughs> Şu an kuşla çok mutlu. Bay bay.